Kazanmaya çalışan genç madencilere selam olsun.
Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle açıklama yaptı. Yaptığı açıklamasında çalışma hayatının ciddi sorunlarla karşı karşıya bulunduğunu, işçinin alın terinin karşılığını alamadığını vurgulayan Ali İhsan Oturak, bizim için gerçek bayram işçinin emeğinin karşılığını alnının teri kurumadan aldığı gündür. Çalışana insanca yaşam koşullarının sağlandığı gündür. Herkesin sosyal güvence altına alındığı gündür dedi. Yıllardır 1 Mayıs kutlamalarını ideolojik kutuplaşmaların ve Taksim tartışmaların damga vurduğunu hatırlatan Oturak, bu sayede asıl konuşulması gerekenler gündemden uzak tutulmaktadır. Biz istiyoruz ki 1 Mayıs'ta işçinin sorunlarını konuşalım, sosyal güvenlik sistemindeki aksaklıkları konuşalım, mezarda emekliliği konuşalım, kayıt dışılığı, iş güvencesini konuşalım, toplu sözleşmeyi, grev hakkını konuşalım, çalışma hayatının önündeki yasal engelleri konuşalım, evine ekmek götürmekte zorlanan asgari ücretliyi konuşalım dedi. 1 Mayıs vesilesiyle Başbakan Erdoğan'a da seslenen Ali İhsan Oturak, Başbakan'dan bir düzenlemede emekçiler için yapmasını istedi. Oturak, Sayın Başbakan kendi bakanlarının ifadesiyle yaptıkları zamların adını düzenleme olarak açıklıyor. Ama biz Sayın Başbakan'dan bir düzenlemede bu ülkenin çalışanları, emekçileri için yapmasını istiyoruz. Asgari ücrete vergi dışı bırakmasını istiyoruz. Haksız yere alınan bu vergiyi çalışana vermesini istiyoruz. Ayrıca bu teklifimiz afaki değil, zaten yapılması gereken bir görevdir. Bu haksızlığı ortadan kaldırmaktır dedi. Açıklamasında Türkiye'nin en önemli probleminin işsizlik olduğunu da vurgulayan Oturak, bu problemin tek çözümünün üretim ekonomisine geçmek olduğunu söyledi. Oturak, ne yazık ki işsizlik sürekli artmaktadır. Her yıl 700 bin gencimiz de bu işsizler ordusuna katılmaktadır. Bunun tek çözümü tüketim ekonomisini bırakıp üretim ekonomisine geçmektir. Bunu yapacak tek siyasi hareket de 40 yıldır milli sanayi diye çırpınan milli görüştür, Saadet Partisi'dir dedi.